Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizinle böyle çikolatalı bir Noel Baba'nın tanıtımını yapacağız. Bu Favorina bir Alman markası. Yani Almanya'da üretilmiş çikolatası müthiş, çok değişik bir çikolatası var. Bakın burada Bulgarca okumayı bilenler yazıyor ki yani Almanya'da üretilmiş Bulgaristan'daki Lidl firması için. Böyle bir kayıt numarası, kayıt adresi verilmiş. Elim Pelin diye. Şimdi bunun gramajı 75 gram ve Mart'a kadar yani tüketilmesi gerekiyor. Mart'ın kaçı tam belirlenmemiş. Şimdi gelin açalım paketimizi de. Şuradaki parçaları eksik. Biri yemiş bizim parçalarımızı. İşte Noel Babamızın gerçek hali. Biraz hasarlanmış. O yüzden kusura bakmayacağız, değil mi? Çünkü bu o kadar yol geldi bir ürün. Sadece bunun tanıtımında bakın şunu göstermek istiyorum. Ne kadar değişik renklerde çikolata kullanmışlar. Burada koyu renkli bir çikolata var. Ayıcık yapmışlar. Burada Noel Baba'nın elini koyu kahveyle yapmışlar. Bu Noel Baba'nın kenar olan çizgileri, elbisenin beyaz. Tabii ki yaşlı olduğu için sakalı beyaz. Şapkasının kenarları beyaz. Ve bunu başarabilmişler. Şurada botuşlarının yani elbisesinin kenarları da beyaz yapılmış. Ne kadar güzel bir kalıp hazırlanmış ve bu kadar güzel hale getirilmiş. Bakın şurada çuvalın bile ifadesi harika ortaya konulmuş. Yani kalıbı mükemmel ki kesin silikon bir kalıp kullanmışlar. Çünkü Noel Baba'nın yüzü gözü de çok harika görünmekte. Şurada kemeri bile elbisenin kıvrımları her şey mükemmel görünmekte. Ve çikolatanın tadını özellikle ağzınıza aldığında yani bizim çikolatalardan çok farklı olduğunu o zaman anlayabilirsiniz. Alman malının gerçekten kalitesi farklı. O yüzden dünyada Alman malı denildiğinde önemseniyor. Çünkü iyiler ürettikleri ürünler konusunda. Keşke biz de böyle olabilsek Türkler olarak. Şimdi bununla da videomu sonlandırmak istiyorum. Daha başka nice videolarla karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ama bu arada da video izledikten sonra hemen abone olun. Hem bizi sevindirirsiniz hem daha değişik videolarla karşınızda olacağız. Sizi şaşırtmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.